Hepinize merhaba. Kanın kalbimden ayak parmağıma ulaşmasına kadar olan yolu anlamak istiyorum. Ayağımı buraya çizeceğim ve hangi parmaktan bahsettiğimi size anlatacağım. Hadi şimdi buradaki parmağı ele alalım. Yolculuğa başlaması için kanın sol karıncıktan vücuttaki en geniş atardamara geçmesi gerekir. Buna aort diyoruz. Aort çok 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 büyük bir genişliğe sahip. İşte bu yüzden geniş bir atardamar dedim size. Burada aortun bütün dallarını çizmeyeceğim. Belime kadar inecek sadece. Ve buradan sağ ve sol ayağıma doğru dallar geçecek. Biz sol ayağı takip edelim. Bu gördüğümüz yukarıdaki arter biraz daha küçülecek. Evet ve bu durumda belki bunu orta boyda bir atardamar olarak nitelendireceğiz. Şimdi bileğime doğru inmeye devam ediyor. Ve tabii ki burada da küçük dallara ayrılmaya devam ediyor. En yukarıda olan ve ayağa giden damar üzerinden devam ediyoruz. Evet, bu damar benim ayağıma gidiyor ve şimdi daha da küçük bir atardamar olacak. Küçük atardamar. Buradan da arteriyollere gidiyoruz. Daha da küçülüyoruz. Bu damarlardan da ufak ufak dallanmalar görüyoruz. Buradaki bu küçük arteriyolü gördünüz, öyle değil mi? Buradaki dalların hepsi birbirinden farklı yolları izledi. Ve son olarak ufacık dallara ulaşıyorum. Sizi giderek küçüldüğümüze inandırmak için bu dalları incecik çizmem gerekiyor. Bunlardan üç tanesini çiziyorum ya da dur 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 ya da dört olsun, tamam mı? Önemli değil. Bu dallar ayak baş parmak hücrelerine ulaşacak. Şimdi buraya baş parmağımızdaki hücreleri çizelim. Bir, iki, buraya koyalım. Bir tane de buraya. Hah, işte bunlar benim parmak hücrelerim. Bu hücreler gerekli olan maddeleri, yani oksijen, glukoz gibi maddeleri alınca bazı atıkları da olacak tabii. Karbondioksit gibi temizlenmesi gereken maddeler olabilir. Bunların hepsi venül dediğimiz toplar damarcıklara dökülür. Bu toplar damarcık daha sonrasında birçok toplar damarcığı besleyecek. Buradan bir venül, yukarıdan bir tane daha, ikinci baş parmaktan gelen gibi bir sürü venül bir araya gelerek çok büyük toplar damar ağını oluşturuyor. Biz buna inferior vena cava, yani alt ana toplar damar diyoruz. Buraya yazıyorum. Inferior vena cava.
Evet, bu vücudun alt yarısından gelen tüm kanı geri getiren geniş toplar damardır. Burada bir tane daha ven var. Ona da üst ana toplar damar diyoruz ve kafa ve kollardan kan getiriyor. Bu iki ana toplar damar vücutta bulunan kanın kalbe geri dönmesini sağlar. Ve genel olarak konuşuyorum, bunların hepsi toplar damar yani ven olarak düşünülür. Şimdi biraz geriye dönüp orta ve büyük atar damarlar yani arterlerle başlayalım. Bu gördüğümüz iki damar bazen birlikte elastik arterler olarak anılır. Böyle anılmalarının sebebi kan damarlarında bulunan elastin adlı proteindir. Bu atar damarlar çok sayıda elastin proteinine sahiptir. Elastin ve elastik üzerinde düşündüğünüzde ki birbirine çok benzer kelimeler, lastik veya balon gibi şeyler düşünmüş olabilirsiniz. Büyük bir atar damardaki kanın çok fazla basıncı olduğunu düşünelim. Çünkü kalp basıncı yüksek olan kan pompalıyor ve bu arter balon gibi şişiyor. Buna dışarıdan bakarsanız buna benzer şişmiş bir yapı görürsünüz. Burada birinci ve ikinci resim arasında gördüğünüz fark basınçtan kaynaklanıyor. Yani kalp basınçlı kan pompalıyor ve tabii ki bunun içinde enerji var. Ve bu basınç enerjisi elastik enerjiye dönüştürülüyor. Aslında bu bir enerji dönüşümü. Genellikle olaya böyle bakmıyoruz ama aslında olan tam da bu. Basınç enerjisini elastik enerjiye dönüştürerek aslında o yüksek basınçları dengeliyoruz. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü atar damarlarımıza gelen kan, unutmayalım, yüksek basınç altında. Yan atar damar sistemi bir nevi yüksek basınç sistemidir. Böyle düşünüldüğünde bunların hepsi gerçekten çok mantıklı. İlk gördüğümüz o büyük arterler ve orta boyuttaki arter böylece yüksek basınçlı kanla başa çıkabiliyor. Şimdi buraya bir çizgi çizeceğim. Her şeyi netleştirmek için. Küçük arterler ve arteriollere bazen musküler arterler denir. Arterlerin duvarına bakın şimdi. Bakın, bakın, bakın. Çok kaslı ve özellikle düz kaslar çok sayıdadır. Masküler de zaten kaslı demek. Bu kalbimizde veya bisepsimizde olan kas değil, düz kastır. Atar damarların duvarında olan kas. Şimdi bu küçük damarı ele alalım. Bunun duvarında tonlarca düz kas bulunur. Bu küçük şeritleri düz kas olarak varsayalım. Bu düz kaslar kasılmaya ya da sıkışmaya karar verirse pipete benzer bir görünüm olur. Çünkü bu kaslar şu an gergin.
Gergin bir şekilde sarılılar. Böylece küçük bir pipet oluşturmuş oluyoruz. Ve biz bu sürece vazokonstriksiyon diyoruz. Vazo kan damarı demek. Yani içine çiçek koyduğumuz vazo değil tabii ki. Vazo kan damarı demek. Yani vazokonstriksiyon damarın daralması anlamına gelir. Ve bu da basıncın yükselmesine neden olur. Sanki çok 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 küçük bir pipetin içine üflüyormuş gibi çok fazla direnç var. Vazokonstriksiyon arteriyol seviyesinde gerçekleşiyor. Bu yüzden çok özeller ve sizden hatırlamanızı istiyorum. Buradan kan kapiller yani kılcal damarlara gider. Ay ah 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 az önce yazmamışım tabii. Şimdi yazıyorum. Evet. Bazıları buna kapiller yatakta der. Daha sonra buradan geçer ve venüllerde toplanır ve son olarak da toplar damarlara yani vene gelir. Toplar damarlar hakkında önemli olan şey küçük kapaklara sahip olmalarıdır. Bu küçük kapaklar kanın tek yönde akışını sağlar. Diğer önemleri de fazla miktarda kan hacmiyle başa çıkabilirler. Büyük basınç arterdeydi. Ven yani toplar damarda ise büyük hacim söz konusu. Unutmayın, kanınızın üçte ikisi herhangi bir yerde veya herhangi bir zamanda bir toplar damar veya toplar damarcıkta. Bitti. <laughs> Hoşça kalın, yine görüşmek üzere.